Merhaba, bu videoda ULUUN hissesine bakacağız. Başlamadan önce yasal hatırlatmamızı yapıyoruz. Bu ve diğer videolarımda kesinlikle al-sat tavsiyesi vermiyorum. Alım-satım kararlarınızı kendi risk değerlendirmenize göre kendiniz vermelisiniz. Arkadaşlar, size bir grafik, bir haber, bir de mali tablo göstereceğim. Bu üç veri sonrası sizce ULUUN patlar mı? Günlük grafikle başlayalım. Altta yeşil yükselen trend görülmekte. Yukarıdan da tepe noktalardan mavi bir hat çizdiğimde üçgen formasyon oluşuyor. Fiyat üçgen içerisinde daralmış ve sıkışmaya başlamış. Bilindiği üzere üçgen formasyon sonrası fiyat genelde yukarı yönde olmak üzere aşırı hareketler yapmaya meyillidir. Pembe çubuk 2 Şubat'ta yapılacak genel kurulu gösteriyor. Zaman daralıyor anlamında çizdim. Gelelim 2 Şubat'ta ne olacak? Genel kurulda %126 oranında bedelsiz sermaye artırımı konusu görüşülecekmiş. Olumlu sonuç çıkarsa, çok nadirdir olumsuz çıkması, 100 adet hissemiz 226 adet olacak. Benzer bir bölünmeyi yakın zamanda Link Bilgisayar yaptı. Kanalda Link Bilgisayar videosunu bulup video hazırlandığında hisse fiyatına bakın. 38 liraymış. İkiye bölündü. Yani o zaman fiyatını 19 lira kabul edebiliriz. Bugün Link Bilgisayar 30 lira ve düşmüş hali bu. Son olarak ULUUN 2016'dan bu yana hep kar açıklamış ve karlılık her sene artmış. 2020 son çeyrek henüz açıklanmadı. İlk 3 çeyreğe baktığımızda yine kar edildiği görülüyor. Toplayıp tabloda 2020'yi biz elle yazalım. Şimdiden 42 lira yapıyor. Henüz 4. çeyrek dahil değilken. Sorumu tekrar hatırlatarak bitireyim. Bu bilgiler ışığında ULUUN ne olur? Hoşça kalın.